Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili Y K S iki bin yirmi iki tayfam. Sınav sonuçları açıklandı. Beklentinizin altında da gelse, üstünde de gelse umarım sınav sizin için iyilikler, güzellikler ve hayırlar getirir. Beklediğinizin altında bir puan alsanız, üstünde de bir puan alsanız şu anda üzülmenin hiçbir anlamı yok ya da aşırı sevinmenin hiçbir anlamı yok. Ne yapacağız? Biz artık sınav sonucumuzu değiştiremeyiz. Bir puan aldık. Akıllı bir tercihle puanımızın gideceği, gidebileceği üniversitelerin, bölümlerin bir tık üzerine nasıl gidebiliriz? Bunun hesabını yapacağız. Çünkü iki bin yirmi iki Y K S içinde en çok sürpriz barındıran sınavdı ve tercihlerde de bu durum geçerli. Yine içinde en çok sürpriz barındıran bir tercih dönemi olacak. Bazı öğrenciler istediğinin, daha doğrusu puanının hak ettiğinin çok çok üzerine gidebilirken bazıları da puanının hak ettiği üniversitelerin çok çok altına gidebilecek. Çok dikkatli tercih yapmalıyız. Biz de Y K S iki bin yirmi iki akıllı tercih videolarımızla yanınızda olacağız. Öncelikle biz aylar öncesinden özellikle bu Y K S ile ilgili yeni karar alındığında şunları söylemiştik. Bu sene taban puanlar kesin yükselir. Niye kesin ya da büyük ihtimalle niye yükselir dedik? Bir, T Y T'de zaman artmıştı. Zamanın artması bir kere taban puanı kesinlikle yükseltecek bir etken. Bir de sınava giren aday sayısında rekor vardı. Bu da taban puanları arttıracak bir etken. Ve biz bir de şunu söylemiştik. Bir de sınav kolay olursa o zaman taban puanları kimse tutamaz demiştik. Sınavdan sonra ilk izlenim sınavın kolay olduğunu, özellikle süre artımıyla birlikte sınavın kolay hissedildiğinde söylemiştik. Peki bakalım resmi verilere göre sınav gerçekten kolay mıymış? Taban puanlar artacak mı? Bizi neler bekliyor? Bilgilendirici bir videoyla karşınızdayız. Öncelikle rekor sayıda başvuru oldu. üç milyon sekiz bin kişi sınava girdi. Girmeyenler de var tabi ama bunlar iki yüz yirmi altı bin, iki yüz üç bin, bunları çıksak dahi giren adaylar üç milyon sekiz bin ile rekor seviyeye taştı diyebiliriz. Şimdi gelelim. Bir diğer tabloda bakın. Ortalamalar var. Öğrenciler ortalama kaç doğru yapmış? Bunlara bakacağız ve bunları iki bin yirmi bir yılıyla kıyaslayacağız. Siz şu anda tercih rehberine giriyorsunuz. YÖK'ün tercih atlasına giriyorsunuz ya da özel sitelerde, internet sitelerinde tercih atlasına giriyorsunuz. Buralarda iki bin yirmi bir yılının taban puanlarını ve sıralamalarını görüyorsunuz. Dolayısıyla şunlara böyle dimdik sadece, sadece bunlara baktığımızda hiçbir anlam ifade etmez bunlar. Biz bunları iki bin yirmi bir ile kıyaslayacağız birazdan ve taban puanların yükselip yükselmeyeceğini detaylı olarak sizlere aktaracağım. Hatta ilk olarak T Y T'yi kıyaslayarak gelin başlayalım.
Üstteki veriler iki bin yirmi iki yılına ait. Alttakiler ise iki bin yirmi bir yılına ait. Her ikisini de Ö S Y M kendisi açıkladı bunları. Dikkatinizi burada bir şeye çekmek istiyorum. Ortaokuldan, daha doğrusu liseden yeni mezun olanlar dokuz yüz otuz beş binden dokuz yüz bir bine düşmüş. Yani burada yaklaşık bir otuz dört bin kişilik düşüş var. Ama tüm adaylara baktığımızda iki milyon dört yüzden üç milyona çıkmış. Burada devasa bir artış var. altı, altı yüz bin yaklaşık artış var. Biz birazdan bu ortalamalara bakarken bu aradaki aday sayılarına da çok dikkat edeceğiz. Mesela Türkçe on sekizden on dokuz otuz beşe düşmüş, liseden yeni mezun olanlar için yükselmiş, özür diliyorum. sekiz elli dörtten sosyal bilimler sekiz altmışa yükselmiş. beş elliden sekiz nokta bire yükselmiş. Dikkat edin, T Y T'de puanları yükseltecek en önemli ders T Y temel matematik olmuş. Çünkü yaklaşık yüzde altmışlık bir ortalamanın yükselmesinden bahsediyoruz. Bu çok müthiş bir şey. Şuradan baktığınızda ya beşten sekize çıkmış, çok da artmamış demeyin. Bu neredeyse yüzde altmışlık bir artıştan bahsediyoruz. Fen bilimlerinde ise çok düşük bir artış var. Şimdi şuraya baktığınızda şu aday sayılarını görmediğinizde ilk başta görmüyoruz. Türkçe on sekizden on yedi nokta yediye düşmüş. Yaklaşık sıfır virgül yedilik bir düşüş var ortalamalarda. Buna baktığınızda aa o zaman Türkçe zormuş diye düşünebilirsiniz. Hayır, düşünmeyin. Geliyorum sosyal bilimlerde yine sekiz otuzdan yedi nokta dokuza düşmüş. Matematikte ise beş nokta birden altı nokta dokuza müthiş bir yükseliş var burada da. Hocam diyeceksiniz ki sadece matematikte bir yükseliş var. Diğerleri neredeyse düşmüş ve fen bilimler neredeyse sabit kalmış. O zaman biz T Y T'nin zor olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır. iki milyon dört yüz binden üç milyona çıkan aday sayısında neredeyse düşmüş dediğimiz ortalamalar dahi aynı kalmış. Bu bize şunu gösteriyor. T Y T'de ne olacak? Taban puanlar yükselecek. Hocam düşmüş ama on sekizden on yediye düşmüş ortalamalar diyeceksiniz. altı yüz bin fazla öğrenci girmiş adaya, sınava. Dolayısıyla buradaki düşüş, bu kadarlık düşüş normal. Hatta siz bunu düşmemiş bile kabul edebilirsiniz. Eğer burası da iki milyon dört yüz bin olsaydı işte şu on sekizlerden on dokuz buçuk, yirmilere, yirmi birlere yükseldiğini görecektiniz. Sınav, sınava giren aday sayısı ne kadar yüksek olursa ortalamada o kadar düşebilir. Bu normal bir şeydir. Dolayısıyla biz şunu diyoruz. iki bin yirmi iki T Y T'de ortalamalara bakarsak, buradaki aday sayılarıyla kıyaslarsak ve biz bunları da taban puanların, T Y T taban puanlarının yükseleceğini söyleyebiliriz. Size ne kadar yükselecek, ne kadar oynayacak, yığılmalar nerede? Bir sonraki videoda onu da anlatacağım. Ama hadi gelin bir de A Y T'ye bakalım. A Y T'de durum daha farklı. Aday sayılarında yükseliş olsa dahi ortalamalarda yükseliş var. A Y T'de biz taban puanların yükseleceğini daha net görüyoruz. Mesela yedi yüz kırk bir binden yedi yüz yedi bine düşmüş. Burada yaklaşık otuz dört binlik bir düşüş var son sınıflarda. Ama tüm öğrencilere baktığımızda yaklaşık iki yüz otuz binlik bir yükseliş var. Bu da müte-, muhteşem, muazzam bir aday sayısındaki artıştan bahsediyoruz. Mesela hem liseden yeni mezun olanlar hem de tüm adaylara baktığımızda neredeyse tüm derslerde ortalamaların yükseldiğini görüyoruz. Mesela altı nokta dörtten altı nokta altıya yükselmiş. Ama buna şurada baktığımızda beş nokta dokuzdan altı nokta bire yükselmiş. Geliyorum bir nokta yediden iki nokta üçe yükselmiş. Ya hocam sıfır altılık bir yükseliş de çok az değil demeyin. Burada zaten bir nokta yedinin iki nokta üçe çıkması neredeyse yüzde ellilik bir artıştan bahsedebiliriz burada. iki nokta on dörtten iki nokta altıya yükselmiş. bir nokta dokuzdan mesela bir nokta altıya yükselmiş. Yine burada da yüzde altmışlık bir yükseliş var. Ya hocam birden iki bile olmamış. Yaklaşık altı sıfır virgül altılık bir yükseliş var diyeceksiniz. Ama o sıfır virgül altılık yükselme için ilerlerde yani beş net, on net, dokuz net yapan ne kadar öğrenci var ki bunları yukarıya doğru çekebiliyor diye düşüneceksiniz. Dikkat edin, A Y T'de tüm derslerde biz bu yükselişi görebiliyoruz. Tüm derslerde neredeyse yükselişten bahsedebiliriz. Mesela fizikte bir nokta beşten iki nokta bire yükselmiş. Bakın fizik, kimya, biyoloji bunların yükselmesi de yine çok önemli. Burada bir dikkatinizi burada bir şeye çekeyim. Ee, kimya bir nokta dokuzdan bir nokta yediye, biyoloji iki buçuktan iki nokta bire düşmüş burada ve aynı şekilde gördüğünüzde tüm adaylar arasında da bu düşüşü görebiliyorsunuz. Kimya ile biyolojiyi ayırırsak diğer derslerde neredeyse tamamında bir yükselişten bahsedebiliriz. Bunlar grafiklerine de baktığımızda yine bu yükselişten bahsedebiliriz. Dedik ya iki bin yirmi iki çok sürpriz bir sınav. Hem T Y T'nin süresinin arttırılması hem aday sayısının fazla olması. Biz bu grafikleri yorumlarken çok zorlanıyoruz. Çünkü iki bin yirmi bir, yirmi, on dokuz bunları kendi aralarında kıyaslayabiliriz. Ama iki bin yirmi iki çok farklı bir sınav. Sadece T Y T Türkçe ile ilgili bakarsak bakın T Y T Türkçe şu kırmızı grafik. Biz baktığımızda kırmızı grafiğin tepesi ne kadar sola kayarsa o sınavın zor olduğu anlamına gelir. Ne kadar sağa kayarsa o sınavın kolay olduğu anlamına gelir. Burada iki bin yirmi iki en solda kalmış. Ama dikkatinizi çekelim. Şöyle gelmiş. Burada tepeye çıkmış. Bunun şu şekilde gelip şöyle gitmesi gerekir normalde. Diğerleri hepsi bakın düzgün bir dağılım göstermiş. Ama burada hemen böyle aşağı doğru inerken tekrardan inmeyi bırakmış, sağa doğru bir yatay çizmiş ve burada neredeyse iki bin yirmi bir yılındaki verileri de geçerek şurada uç tarafa doğru varmış. Bu da bize bunu gösteriyor. İşte aday sayısı ne kadar artarsa bu grafik üzerindeki ortalamalar bizi o kadar yanıltabilir. Şu grafiğe baktığımızda iki bin yirmi iki E, Türkçenin, T Y T Türkçenin iki bin yirmi birden zor olduğunu düşünebilirsiniz. Ama aday sayısının fazlalığıyla ve şu grafiğin sağ tarafa doğru yatay çizerek gitmesine de bakarsanız tepe noktasının burada olmasına rağmen şu taraflarda da çok fazla öğrencinin olduğunu düşünürsek işte bu bize T Y T'deki birazcık yükselişin, önemli bir yükselişin ipucunu veriyor. Evet, bu sonuçlar bize şunları söylüyor. Üniversitelerin taban puanlarında yükseliş olacak, yükseliş olacak. Ama bazılarında çok fazla yükselecek, bazılarında az yükselecek. Bunu bir dahaki videoda detaylı olarak açıklayacağım. Bu sonuçlar bize şunu da gösteriyor. Bazı puanlar arasında yığılmalar olacak. Çok fazla öğrenci yığılacak. Örneğin dört yüz ile dört yüz yirmi puan arasında yerleştirme puanı olarak söylüyorum. Geçen sene ne kadar öğrenci vardı? Bu sene dört yüz ile dört yüz yirmi arasında ne kadar öğrenci var? Bunları paylaşacağız sizinle. Mesela geçen sene üç yüz ile üç yüz elli arasında kaç öğrenci vardı? Bu sene üç yüz ile üç yüz elli arasında kaç öğrenci var? Bu bize puanların ne kadar artacağını, sıralamaların ne kadar oynayacağını gösterecek. Mesela geçen sene üç yüz ile üç yüz yirmi arasında yirmi bin öğrenci varsa, bu sene üç yüz ile üç yüz yirmi arasında elli bin öğrenci varsa bu bize puanların yükseleceğini, ne kadar yükseleceğini gösterecek. Bu konudaki analizlerimiz devam ediyor. Biz sizlere bir dahaki videoda bu yükselişlerin ne kadar olacağını, yığılmaların nerede olacağını detaylı olarak paylaşacağız. Bizim bu sonuçlardan anladığımız, görmüş olduğunuz bu sonuçlardan anladığımız şey şu: taban puanlar yükselecek, sıralamalar oynayacak, belirli puanlar arasında yığılmalar olacak sevgili öğrencilerim, sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bizim Y K S iki bin yirmi iki akıllı tercih videolarımızı kaçırmayın. Hoşça kalın.